Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Siz onu milli takımımızın güneşi olarak biliyorsunuz. İsmini hiç söylemiyorum. Hadi hemen yanına geçelim. Zehra, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kabul ettiğin için ekibim adına ve kendim adına sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şöyle başlamak istiyorum. İlk önce e, Dünya Kulüpler Şampiyonası'ndan başlayalım istersen. E, takımda bu sene çok değiş- değişiklikler oldu. Neler bekliyorsunuz bu sene yeni takımınızla, yeni ruhlarınızla?
Ee, ilk gün buraya geldiğimizde basın toplantısında beş kupa hedefimize geldiğimizi tekrar söylemiştik. Ee, ilk kupa hedefimizi gerçekleştirdik. Süper Kupayı alarak e, müzemize getirdik. Şimdi ikincisi için yola çıkacağız. Çok heyecanlıyım açıkçası. Ee, çok iyi işler yapacağımızı düşünüyorum. Ee, Eczacıbaşı gibi Türkiye'yi temsil eden takımla birlikte e, Türkiye'yi çok iyi yerlerde temsil edeceğimizi düşünüyorum. Çok büyük gurur iki Türk takımının dünya şampiyonasının gibi bir platformda yer alması. Üstüne iki takım da madalyayla dönersek tadından <laughs> geçilmez.
Umuyoruz madalyalarınızla bu sene olduğu gibi, yazın olduğu gibi hepimiz bekliyoruz.
Umarım, umarım inşallah.
Ee, bu sezon istatistiklere baktım ben Sultanlar Ligi'ne ve bu takımın en çok ace bulan oyuncusu Zehra Güneş ve bir orta oyuncusun.
Ben de çok şaşırdım.
Yani bu gerçekten çok şaşırım, hani şaşırılası bir istatistik ve harika bir istatistik.
<laughs>
Gerçekten ekstra bir e, buna çalışıyor musun? Yeni bir servis stili mi geliştirdin?
Evet, yeni servis stili değiştirdik. Normalde çok güçlü bir insanım ve kontrol etmekte zorlanıyorum bir noktada. Serviste e, her zaman çok gergin olduğun ve bütün yükün sana kaldığı bir şey aslında. Takım oyunundan bir tık daha dışarıda bir şey. Hata yapmaman gerekiyor eğer önde iyi bir blok e, serin varsa. O yüzden e, bunun üstüne çalıştım açıkçası gerçekten. E, bunu da geliştirebileceğimi düşündüm. E, ve bu senenin başında böyle bir performans sergilemem özellikle <laughs> servis konusunda çok mutluluk verici bir şey. E, güveniyorum kendime bu konuda gerçekten.
Ya zaten blokların, hücumların, bir de şimdi servislerin Zehra Güneş gittikçe bizi daha da şaşırtmaya, mutlu etmeye devam ediyor. Şöyle bir e, röportajına denk geldim. Röportajda şunu söylüyorsun. Sahaya çıkmadan önce, işte iki yıl önce galiba yapıyorsun. Makyaj sıram var ve bu sırayı kaçırdığımda, üç yıl önce falan.
Üç yıl önce falan.
Buna devam ediyor musun?
Evet.
Çok merak ettim gerçekten.
Buna devam etmiyorum. Ee, psikoloğum beni <laughs> öldürür şu an böyle şey.
Evet, çünkü psikolog, e, bir röportajında psikoloğuna bir şey gönder, atıfta bulunmuştun. Bunu hatırlıyorum.
Evet, evet, evet. Evet. Aslında böyle çok fazla totemim vardı. Günün sonunda psikoloğum bana şöyle bir soru yönelttiğinde gerçekten cevap veremedim. Bana dedi ki, O ayakkabıyı giymesen de sen Zehra Güneş değil misin? Hani o makyajı öyle yapmasan da Zehra Güneş olarak çıkacaksın sahaya.
Şeylere bağlı kalmamalıyız. Sen sensin aslında.
Yani o makyajı öyle yapman veya ayakkabıyı böyle yapman seni Zehra Güneş yapmadı. O zamandan beri bu soruya cevap veremediğim günden beri hiçbir totemim yok. Uğurum var sadece. Çok değer verdiğim insanların verdiği, mesela annemin aldığı kolyeyi her zaman takarım.
Bence de.
Bunlar sadece e, uğurlarım ama hiçbir şekilde, hiçbir şekilde kötü oynamamı, iyi oynamamı, kaybetmemizi, kazanmamızı asla bir şeye bağlamam. Çünkü bunlar sürrealler yani.
İki şampiyonluğunda en iyi orta oyuncu seçildin. Evet biliyorum sen voleybolun hep bir takım oyunu olduğundan söz ediyorsun. Ama yine de bu çok gurur verici. Bunu sormak istiyorum. Bir de şunu çok sormak istiyorum gerçekten o an çünkü beni yani havalara uçurmuştun evde izlerken. Avrupa Şampiyonası'nda tiebreak'te Boşkoviç'e yaptığın blok.
Boşkoviç'e yaptığım blok.
Yani sen orada bir sahayı dolaştın ya, ben evde aynı turu attım.
Evet. <laughs>
Gerçekten nasıl, ne hissettin, o anı bize böyle bir anlatabilirsen çok mutlu olacağım.
Öncelikle bireysel ödüllerimden başlayayım. Hiçbir zaman bir turnuvaya başlarken veya turnuvaya başlarken bireysel ödül almak hedefim olmadı. Sadece elimden gelenin fazlasını yapıp takıma ne kadar daha çok katkıda bulunabilirim düşündüm hep. Bunun sonunda da gelen başarılarla birlikte bunun bana bir ödülü oldu açıkçası. O yüzden de e, tabii ki de çok mutlu oluyorum. Her sporcunun e, tatmak istediği bir duygu bu. Ama hiçbir zaman e, önceliğim bu olmadı. Beni layık gördükleri için çok teşekkür ederim. E, tie break bloğuna gelirsek de e, yirmi dört yaşındayım. Üçüncü Avrupa Şampiyonluğu galiba, hiç yanılsamıyorsam. E, İlkinde aşırı heyecanlıydım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Gerçekten zangır zangır titriyordum sahada. on yedi yaşındaydım, on sekiz, on yedi yaşındaydım sanırım. İkincisinde e, ilki gibi olmayacağını biliyordum. Ama oynadığım bir maç olduğu için daha öncesinde e, hani yine bir şeydi. on dokuz yaşındaydım, yirmi yaşındaydım böyle. E, kendimi sadece sakin tutmaya çalıştım. Üçüncüsünde artık evet benim zamanım geldiği gerçekten sahada hissettim. Hem performansım da öyleydi. Hem sahada hissettiğim duygu, e, savaşçı karakter, yani bu zamana kadar görmediğim bir Zehra'yı gördüm sahada. O yüzden benim kariyerimin unutamayacağım maçlardan biriydi. Hem Avrupa Şampiyonu, şampiyonu olmamız adına hem e, ya aldığım her sayıda, verdiğim her katkıda bana verdiği his, haz olarak inanılmaz bir seviyede bir maçtı benim için.
O yüzden unutamayacağım maçlardan biri. Evet.
Son olarak da iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları, Filenin Sultanları ne bekliyor sence?
Her zamanki gibi hedefimiz en iyisi. Ee, çok iyi geçen bir yazdan sonra e, böyle devam ettirmeyi hedefliyoruz bir sonraki yaz için. Umarım tekrardan altın madalyalarla dolu e, rüya gibi bir yaz bizi bekler. Çünkü olimpiyatlar her sporcunun hayali ve bulunmak istediği yer. E, bulunmak istediğimiz ve hayalimizden altın madalyayla çıkmak bizim için de unutulmaz olsa gerek. O yüzden e, bütün desteklerinizi esirgemeyeceğinizi biliyorum. Çok iyi başarılarla döneceğimizi de düşünüyorum açıkçası.
Ben de kesinlikle düşünüyorum. Çok teşekkür ediyoruz Zehra.
Ne demek?
Çok sağ ol. Çok gururlandık bize bu röportajı yaptığın için.
Ne demek?
Tekrardan teşekkür ederiz.
Teşekkür, ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.